Ben Müslüm Deveci, Çağrı Ciğerlerin sahibiyim. İki tane şubemiz bulunmaktadır. İlk şubemiz, merkez şubemiz Karaköprü olmak üzere diş hastanesinin yanında bulunuyor. İkinci şubemiz Haliliye şubesi olarak Emniyet Caddesi'nde bulunuyor. İki şube olarak her gün düzenli olarak günlük taze kuzu ciğeri olarak satışımız devam etmektedir. Ürün tedariğine gelince biz ürünlerimizi günlük olarak en iyi yerlerden tedariğini sağlıyoruz ve müşterilerimize hem lezzetli hem de taze günlük ürünlerimizi uygun fiyatlarla müşterimize sunuyoruz. Firmamız 2019 yılında Çağrı Ciğer olarak Karaköprü'de hizmete başladı ve o yıldan itibaren 2023 yılındayız şu anda. Yani sürekli kendimizi yenileyerek, lezzetimizi bozmadan, fiyatlarımızı sabit, aşırı derecede artış olmadan müşterilerimize hizmeti sunuyoruz. Yani biz öncelikle müşterilerimizi mesela bir para kazancı olarak bakmadık. Sürekli müşterilerimizle bir aile içerisinde çalıştık. Buraya gelen müşterimizin öncelikle buradan memnun ayrılması lazım. Ve müşterilerimiz burada aldığı hizmeti, aldığı lezzeti, yani fiyatı kalktığı hesabı öderken onu göze almıyor. Adam burada yapılan hizmete bakıyor, aldığı hizmete bakıyor ve biz bunu en iyi düzeylerde sağlamaya çalışıyoruz. Gıda sektörü en zor sektörlerden biri, hizmet sektörüdür aynı zamanda. Biz genelde müşterilerimize mesela yani kalan ürünlerimizi satmıyoruz. Her gün günlük olarak çalışıyoruz. İş yerimizin açılış saatleri sabah saat 7 ile gece saat 4. Bu 2-3 sürelik zarf içerisinde sadece temizlik ve ürün tedariğini sağlıyoruz. Ondan dolayı mesela müşterilerimiz buraya geldiği zaman bir şikayette bulunmuyorlar. Paket yolladığımız zaman bir şikayette bulunmuyorlar. Ve biz bu süre zarfı içerisinde bütün müşterilerimizle bir aile şeklinde bütünleşip çalışmalarımızı sürdürüyoruz en iyi şekilde. Her gün akşam saat 7-8 arası tabii ürünleri fazla almıyoruz. Günlük kullanabileceğimiz miktarda. Örneğin atıyorum gece saat 12'de olsa 1'de olsa ürünümüz bittiği zaman biz müşterimize yok diyoruz. Yani burada bekletmiyoruz. Genelde belli bir kullandığımız düzeyde kilogram ağırlığında ürünlerimiz var. Onların dışına çıkmıyoruz. Günlük olarak baktığınız zaman iki şube olarak günde 1500 kişiye hitap ediyoruz. Bu 1500 kişi içerisinde hem gerek burada masalarımızda servis yaparak hem de istediği yere kapısına kadar paket servisi yaparak müşterilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Biz burada bütün personellerimize işe başlarken İlk dediğimiz şey, önce biz mesela kendi yemediğimizi başkasına yedirmiyoruz. Bizim yediklerimizle birlikte müşterilerimize yediriyoruz. Ondan dolayı hijyen olarak çok yani kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. Kamerayla izlemelerimizi yapıyoruz. Bütün personellerimize, ustalarımıza, burada çalışan tüm elemanlarımıza bizim söylediğimiz tek şey hijyene çok dikkat etmeleri, paketleme konusunda çok hassas olmaları, temiz ve hijyenik bir şekilde müşterilerimize ulaştırıyoruz. Sabah saat 7 itibariyle günlük taze gelen kuzu ciğerlerimiz zarla temizlenerek doğramaya başlanıyor. Doğrandıktan sonra güzel bir şekilde, hijyenik bir şekilde şişlere saplanıyor. Şişlere saplanırken biz bunun bir özelliği vardır. Urfa ciğerinin en büyük özelliği küçük olması ve günlük taze olması. Bunu sağladığınız zaman o lezzeti alabiliyorsunuz. Artı biz buradan dışarıdan hiçbir şekilde bir şey tedarik etmiyoruz. Ekmeği bile kendimiz, burada kendi fırınımız var, kendimiz çıkartıp müşterilerimize sunuyoruz. Sadece bizim saplama yapıldığı zaman genelde saat saat gidiyoruz ve gün saatlik olarak taze taze şekilde müşterilere sunuyoruz. Genel olarak bizim burada saplama işlemi günlük ortalama yani 12 saat sürüyor. 2 vardiya şeklinde çalışıyorlar. Ustalarımız da o özenle ocakta onu en güzel ateşte, kısık bir ateşte pişirip müşterilerimize servisini sağlıyoruz. Zaten gittiğiniz zaman önce ciğer söylediğiniz zaman eğer bilmediğiniz bir yerse bir gidip tezgahında, vitrininde ciğere bakarsınız. Ciğerin parlak olması lazım. Üzerinde zarın olmaması lazım. Diri durması lazım ciğerin. Ama siz bunlara baktığınız zaman ciğer eğer böyle solmuşsa, kararmışsa o ciğerin bayat olduğu anlaşılır ve kuzu olmadığı nettir yani. Ve özellikle söylüyorum, aralarındaki kuyruğun renginin beyaz olması lazım. Onda bir renk kararması falan varsa ciğer iyi bir ciğer değildir. Urfa ciğerini ön plana çıkaran bizim Urfa'ya has özgü ciğerimiz küçük doğranması ve aralarında kuyruğun olmasıdır. Ve soslama yapılırken biz sadece Urfa pul biberini sepiyoruz üstüne. Onlar Diyarbakır'da diyelim, Antep'te diyelim, soslama yapılırken ciğerin sosu olmaz. Onlar ciğerin üstüne kimyonunu vuruyor, tuzunu vuruyor, baharatlarını vuruyor ve o ciğeri yani tanınmaz bir hale getiriyor. Şanlıurfa'nın kendine has olan ciğerinin özelliği sade olması, sadece pişirilirken üzerine pul biberin vurulmasıdır. Yan komşu illerimizden gelen Adıyaman olsun, Diyarbakır olsun, Gaziantep olsun, Mardin'den olsun gelen müşterilerimizin çoğundan aldığımız tepkilerin hep olumlu olması, onların asıl ciğeri burada yediğini kendi ağızlarıyla belirtmesidir. Ve biz de zaten iki şube olarak Urfa'da en iyi ciğeri biz satıyoruz. Yani biz bunu iddia ediyoruz, aksini söylemiyoruz. Gelen müşterilerimiz her zaman bizi beğeniyor, takdir ediyor. İnşallah bu şekilde de devam edeceğiz. Ve her zaman en iyi, en iyi yerlere gelmeye devam edeceğiz. Şu anda Şanlıurfa'da iki tane büyük ilçemizde Karaköy ve Haliliye olmak üzere iki tane şubemizin olması Bunların arasında bir tane daha şube düşünüyoruz. Şu anda yer araştırmalarını yapıyoruz. Bundan sonra yani dışarılara çok talep var. İnşallah kısmet olursa yani buranın aynısını örneğin atıyorum İstanbul'da, Ankara'da ya da Antalya şehrinde eğer yapabilirsek, eğer kalitemizi bozmadan devam edebilirsek çok talep olduğu için oralara da şube açmayı düşünüyoruz. Şimdi biz ustamızın saygı duyarız ama böyle bir şey var. Şanlıurfa'da tüketilen kuzu ciğeri şu anda yani resmi rakamlarla hiçbir yerde tüketilmiyor. Yani genel olarak Urfa'da kullanılan ciğerin %70-80'i kuzu ciğer. Bazı kesimlerin dana ciğeri kullanması ya da karıştırması onların bileceği bir şey. Biz kendimiz dükkanı açtığımız ilk günden itibaren bu tarihe kadar hep kuzu ciğeri kullandık. Kuzu ürünleri satmaya çalıştık. Hiçbir şekilde dükkanımıza büyükbaş hayvanın ürünleri girmemiştir. Ve bunu da iddia ederek söylüyoruz. Gelip iş yerimizi görüp onun kendilerinin farkına varması lazım. Yani şu anda çok şeffaf bir işletmemiz var. Fiyat yönünden ilk başta mesela fiyata çok dikkat edilmesi lazım. Biz ciğer olarak mesela ciğer, ayran, su şu anda biz burada 110 liraya veriyoruz. Ve bu fiyat şu anda en uygun fiyatlardan biri. Kuzu ciğer, ama not olarak düşelim, kuzu ciğer olarak en uygun fiyatlardan biri. Ve yanında verdiğimiz ikramlar, soğan salataları, normal salatalar, garnitörleri hepsi içinde hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Müşterimiz yemeği yedikten sonra çay ikramımız var. Yani bu müşterimizin bize olan güveninden dolayı biz de bu şekilde devam ediyoruz. Urfa halkının bizi tercih etmesinin en büyük sebeplerinden biri şeffaf bir işletme olmamız ve yani müşterimizi her zaman ön planda bir kazanç olarak düşünmeyip aile olarak gördüğümüzün sebebidir. Çağrı Ciğer aslında çok basit. Karaköprü Merkez Şubemiz Atakent Mahallesi'nde Diş Hastanesi'nin 50 metre aşağısında. Zaten geldikleri zaman tabelalarımızı görebilirler. Haliliye Şubemiz Emniyet Caddesi'nde Arap Hoca Parkı'nın hemen yanında. Sabah saat 7 itibariyle, gece 4 itibariyle sürekli çalışmaya devam ediyoruz. Gelemedikleri zaman bize bir telefon kadar uzaktır. Biz telefonla gerekli açıklamayı yapıp paketlerini yolluyoruz.